Subigarage'dan herkese merhaba. iki bin yirmi dört Cupra Formentor araçla beraberiz. Ee, bu araç bize kapılardan gelen trim sesleri için geldi. Hakikaten de çok korkunç trim sesleri var. Ve gördüğünüz gibi Sennheiser ses sistemi var araçta. Ya da yok. Var demek biraz ayıp olacak. Çünkü aracın e, amfisine baktık, Panasonic. E, sağ kapıyı söktük, yalıtım yaptık, geri topladık. Üzerinde Sennheiser marka hiçbir hoparlör yok. E, yirmi santimlik hoparlörün üzerinde Audi logosu var. E, kapıdaki midrange'in üzerinde Seat logosu var. Herhalde Seat e, Sound diye sattıkları Center hoparlörlerden ellerinde artmış ki onları da Sennheiser deyip kapılara itelemişler. E, arka kapılardan korkunç bir distortion sesi geliyor. Hani trim seslerini geçtim, artık hoparlörler de distortion sesi yapıyor. Ve bagajda stepne içine koydukları subwoofer ha varlığı ha yokluğu. Fişini çekseniz de hiçbir şey değişmiyor. E, bütün bası ön kapılardan almışlar. E, o da kapılarda yalıtım gelmediği için inanılmaz bir trim sesi yapıyor. Videoda ne kadar anlaşılır bilmiyorum ama biz bir demo yapalım isterseniz. Önce sol kapıyı dinleyelim. Gördüğünüz gibi balance fader ayarlarından sol kapıya çektik sesi. Araç sahibinin fark ettiği bir şarkı var. O şarkıyı çalacağız şimdi. Buyurun.
Ben kalbimin orta yerine seni yazdım. Bir gün sen
Şimdi de yalıtım yaptığımız sağ kapıyı dinleyelim. Orada trim sesi yok.
Ben kalbimin orta yerine seni yazdım.
Ses kalitesine zaten bir şey demiyorum çünkü hani müzikten anlayan adam bunun kaliteli olduğunu söyleyemez. Öyle bir şey yok. Her şey birbirine girmiş çorba gibi şu anda. Arabanın içinde kesinlikle hi-fi bir ses yok. Ee, yani sıradan bir sistemin sesi var. Sesini açınca zaten iyice birbirine giriyor her şey. Arka kapılardan gelen distortion'ı da dinletelim size. Buyurun.
Ben kalbimin orta yerine seni yazdım. Bir gün.
Daha fazla dinlemeyelim çünkü hakikaten çok bozuk bir ses var. Kulaklarınıza yazık olmasın. Biz bu aracı sadece dört kapı yalıtım yapacağız. Gelen trim seslerini bertaraf edeceğiz. Onun dışında ses sisteminin kalitesizliğine yalıtımda yapabileceği bir şey yok. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.